Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label.
Şşş, sarı! Titrettin beni be. <laughs> Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yavrularımıza bilezik takacağız. Bileziklerini takacağız. Hasan Hoca'nın oraya buradan götüreceklerimiz var. İyi yavrularımızdan. Tabii bana kilitlendiği için göremediniz. Şöyle buradaki buradaki üst asıklardan götüreceğiz oraya.
Ölünüzü, dirinizi. Her gün birinizi.
Her gün hepinizi.
Bir gün hepinizi.
<laughs> Reisin torununu özleyenler varsa aslan oğlum benim.
Reisin torunumun, torunumun, torunu.
Okan'ım, insanlar şu an çok merak ediyor.
Neden bereyle?
<laughs> Evet, Okan'ım şimdi saçlarını gri yapıyor ama ilk etapta
Okan neden bere takıyor? Sarı.
Tango Necla gibi. <laughs> Maalesef dün Hasan Hoca iyi kümese girince ben hastaydım.
Dün değil, dün değil.
Dün, dünden önce mi? He, dünden önce, dünden önce. Dünden önce hayatının şokunu yaşamış. <laughs>
Kapıyı kapattım, geri açtım yine aynı. <laughs>
O bir an korkmuş, bir an korkmuş yani, incinmiş.
Yani dedim bu Okan olamaz. Kapıyı kapattım, gene açtım yine aynı.
Okan'ım bir bence before after yapak ya. Bir göster bir bakayım ya.
Yok abi, şu an olmaz.
Lan bir göster lan.
Bir hafta sonra.
Lan bir before after yaparız oğlum.
Ya bir hafta sonra abi.
Nasıl olur? <laughs> Evet, ben bunu videonun ilerleyen zamanlarında açarım arkadaşlar sizler için.
Bende var fotoğrafı.
Takipte kalın. He, fotoğraf var elimizde, rahat olun. Zaten muhtemelen YouTube kapak fotoğrafı olacak.
Zaten
<laughs>
YouTube kapanmasın. Kanal kapanmasın.
YouTube <laughs> YouTube dikkat et kendine. Bundan sonra Okan'ım var. Şimdi yavrularımıza bilezik takarken vesaire e, böyle güzel bir ara video tadında. Bu ara videodan sonra e, ilk Kerem abinin oraya gideceğiz herhalde.
Altan olur, Kerem olur. Gideriz ya.
He, ya Altan ya da Kerem abinin oraya gideceğiz. Orayı çekeceğiz beraber, bilginiz olsun. Çekilişle ilgili e, yorumlar vesaire alındı arkadaşlar. O da Instagram'dan, Karadeniz Pet Instagram hesabından açıklanacak. Orayı takipte kalın.
Okan nereye çekiyorsun kardeşim? Yanlış yere çekiyorsun Okan. Okan yanlış yere çekiyorsun. Şu abinin öyle meşhur etmeyeceğiz.
Okan, Okan ne çekiyorsun lan? Dilber evin barkın yok mu şarkısı çalmasın arkadan.
Vallahi her şey çalabilir kral.
Abi.
Ne yapıyorsun ustam?
Ustam bilezik takıyorum.
Kaçıncıyı taktın?
üç. Toplam yüz yetmiş olmasa da yüz elli beş, yüz elli altı oldu.
yetmiş. Yetmez, yetmez.
Daha Hasan Hocam hemen abi bir buçuk aylık show jumbo yumurtladı. Video başlığı Okan çek.
Evet. Bir buçuk ay oldu.
Yeme düşer düşmez yumurtladı.
Hiç yalan konuşmaz.
<laughs> Hiç yalan konuşmazdı.
Yeme düşmeden, yeme düşmeden önce yumurtladı. <laughs>
<laughs> Hiç yalan konuşmazdı. Okan'ın bunun orada bir tane e, dişisi var. Çok güzel bir dişi.
Ama
Biz yani manevi şeylere çok önem verdiğimiz için hayvanı öldürmedik, etmedik yani öyle caniler gibi.
kapıyı alan daha iyi. <laughs>
Ya kral ne zaman kuş kafası çektin ya?
Yapacağım oğlum.
He? Sakat bir kuş var, o yüzden o yumurtlamış dişimiz. Yani
Ama onlar geri kalanı öldürebilir arkadaşlar.
Ya bir şey yapmıyor abi, besliyor ya.
yani evet, bu yumurtayı birazcık şey ya.
Baksana bak bak. Çeksene bak, çek çek. Yumurtayı altına çek bir.
Evet.
Yumurtayı altına çek.
Oğlum sen böyle bir şeyler yapabiliyordun, niye üretim kafesinde değilsin? <laughs>
Çok güzel bir kuş ama maalesef ayağı şey oldu.
Çarpık ayak oldu, çeviremedim.
Gidelim mi öğretmen? Gidelim. Gidelim oraya gidelim. Kutuyu. Kutuyu getireyim ben. Okan'ım kapatabiliyorum da. Okan kapat yeter artık. Sen meşhur olmak istemiyorum Okan. Okan bu seninki mi? Baksana.
Yok abi. Benim böyle vasıflı kuşum yok abi.
Teknolojiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Uzaktan kontrol ediliyor. Bu havalandırma nasıl kapanıyordu lan? Bu, bu muydu?
Bilmiyorum ki abi. Pavyonun ışıklarını söndür kral.
Evet. Pavyon ışıklarımız var. <laughs> Kral şu havalandırma nasıl kapanıyordu ya? Heh. Evet. Havalandırma anca kapandı. Evden kontrol ediliyor arkadaşlar. Bak burada I P kameramız var.
Her şeyi, her şeyi lütfen deşifre etme.
Hasan abi az geriden gelsene. Böyle sırlar dünyasından çıkıyor gibi oluyor yani.
<laughs>
<laughs>
Arkadan bir cendere cendere abi.
Kral.
Hangisini çek takalım kral?
Şurada aşağıya takar mısın?
Evet.
Onun kolluğu iki gündür de değiştirdim ya. Baksana kolluk kirliyse içeri alsana. Şey, şey de getireyim ben al sen.
Yani evet, temizleyebiliriz.
Tamam.
Sen getir, ben o ara takayım kral.
Kral abi böyle yukarıdan çekiyorum.
Bunda var. Ha, çek reis.
Fazla yakından çekince nazara geliyorlar abi.
Evet. İki takım yumurtadan kalktı. Nazar olayı bu YouTube aleminde çok kötü bir şey.
Kaçıncı takıyorsun usta?
Vallahi yüz elli yedi, yüz elli sekiz. Okan iki kümes olduğu için sadece bir kümesin değil yani, toplam söylüyorum yani.
Al sen.
iki yüzüncüyü ne zaman takmayı planlıyorsun abi?
Ona daha var bir, bir buçuk ay var.
Yalan söylüyorsun, yalan.
O zaman benimkilerle beraber iki yüzü geçiyor.
Okan'ım yavrularımızı çek bak.
Ya seninkiler ne oğlum?
Ana kucağındaki yavrularımızı çek.
Seni, seninkiler ne her türlü olur oğlum.
Lan oğlum ben sizi o tarafa koyayım, siz buraya geri geliyorsunuz.
Kral dört tane takacaksın oradan. Kaçıncı taktın?
Allah kral bir altı yedi oldu ya.
Kral dört kuş var. <laughs> Her bacağına takmıyorum kral.
<laughs> Sana taktık mı lan? Sana taktık.
Her kuşa bir tane. Her bacağına bir tane değil.
Ben hep sağa takarım kral.
Kral. Her her gün birisini, bir gün hepsini kral.
Ben hep sağa takarım. <laughs>
<laughs> Oy. Okan'ım bak şurada yem atlayanlar var da uzaktan çek. Uzaktan çek.
Nerede abi? Şunlar mı?
Uzaktan çek. Uzaktan çek Okan.
Texas Inco.
Yok ne?
Texas'lara bayağı yazan oldu. Videoda da o gün söyledim. Dedim ki herkes dedim kırk bin elli bin diyor dedim. Hala yani biz belki de yarısını fiyat olarak verdiğim insanlar oldu. Tanıştı işte Karadeniz Pet müşterisiydi falan. O bile sanki biz fazla fiyat veriyormuşuz gibi oldu yani. O alemi anlamıyorum ya. Abi bunun ayağı ne kadar büyük ya.
Kral. <laughs> Yorum yapma.
Kral ayağı büyük olanın.
Vakti da büyük olur. Evet Okan'ım canlı yayında yavrumuz çıkmış. Yeni çıkmış ya. Burada yumurta kaydırmıştım. Burası için erken daha beslememiş. Hemen bu kardeşimi götürelim şuraya atalım.
Bu nedir ya?
Kral, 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 kral.
Kral ben dörtten fazla taktım sanki buraya ama ne bileyim.
Kral her bacağına bir tane takmıyorum kurban olayım.
<laughs> Habire.
Fazla bilezik takacağız diye öyle bir şey yok.
Habire takayım kral.
Kaç lan çık. Ya bu da var ya böyle bir anaç bir şey yok.
Bir an önce iki yüz yavru olsun da paylaşayım iki yüz yavru falan diye. Buna taktık.
Tamam, Okan buna da nazar değdir olsun bitsin. Yok böyle arkadaşlar videolarda diyorum ki dibine girme şunların.
Buna da taktık.
Yok.
Buna da taktık.
Çık kızım çık. Kral.
Uzaktan çekiyor.
Buna zaten takmışız, tamam.
Ufuk abi laf ediyor.
Tamam kral.
Yakından çekince de sen laf ediyorsun abi.
Ya sen güzel çek oğlum, boş ver. Yani güzel çek. Yapacak bir şey yok. Ne bak? Okan'ım. Çekmeyince de çekmedi diyorlar. <laughs>
Kral şunu da şuraya atacağım da.
Nereye?
Allah kimseyi kem göz etmesin ya.
Bak bakalım şunu.
Amin inşallah.
Bu ilk kuluçkası da ellemek istemiyorum. Şunu şuraya atayım mı?
Nereye?
Nereye?
E var, at kral. Ona uygun ya. Bilezik takayım istiyorsan onlara.
Aha. Öldürür değil mi?
Altına alıyor ya.
Altına alır değil mi?
Tabii tabii altına alıyor.
Aslında orayı temizleyesim var ya temizletmiyor ya.
Onu şu an yapma kral.
Buraya takalım mı? Küçük mü gelir?
Yok, burası küçük geliyor kral.
Temizleyelim mi burayı da?
Nereyi?
Temizleyelim.
Burası çok pis değil ama sen bilirsin.
Hı?
Yani bence temiz yani.
İstemiyorum.
Çok pis değil gibi ama. Yine de sen ne dersin? Var mı başka?
Bilezik takılacak bu ikisi var şuna başka. Bu seneki dişlerde böyle bir şey var arkadaş. Bırakmıyorlar ki.
Texas İmparatorluğu vuracağız Okan. Mikrofona konuş. Aha, mikrofon düştü anasını avratmasını. Neyse. Texas daha değerli Okan. <laughs> Mikrofondan daha değerli. <laughs> Mikrofon alırız ama.
Texas alamayız da.
Texas bir daha bulamayabiliriz Okan'ı. Aha gidiyor. Artık. Bir Texas bir mikrofon düşüyor. Görüyorsun değil mi kaliteyi?
Konuş. Texas konuş oğlum.
Evet. Benim gibi bir insan tarafından üretilmek nasıl bir duygu?
Bok gibi.
Gibi dedi. <laughs> Evet. Muhabbet kuşu olmak nasıl bir duygu?
Kuşun nazar değil lan, böyle bir şey yok arkadaş. Nasıl nazar değdireceğimizi şaşırtıyor kuşlarıma.
<laughs>
Ne yemiş ki ya? Kızım bir baksam ben buna.
Bu arada yavru ha. Anne baba falan zannetmeyin ya. <laughs> Senden kopamıyorum ben hala.
Benim benim favorim alır mısın? Benim favorim alır mısın bak? Bir önceki videoda herkes favorisini seçsin diye.
Kusura bakma. Evet.
Al kardeşim al.
Ama senin favori daha hala küçük kral ya.
E tabii canım küçük ama.
Daha bebek mi? Daha tüylere şey yapmamış.
Ya yalnız al, uzun tüy ama o bir şeyindir.
Uzun tüy. Evet.
O kardeşim.
Evet, çok pahalı bir muhabbet kuşu olmak nasıl bir duygu? Kuşlarımızla röportaj yapıyoruz arkadaşlar. Okan bu burayı çekiyor. Beni niye çekmiyor bu ya?
Seni çekiyorum kral. Kuşu çekiyorum. Seni mi çekeceğim?
Beni de çekeceksin oğlum.
Yok seni niye çekeyim abi?
Bir beni bir onu, bir beni bir onu.
Mikrofonla onu çekiyorum kral. Bak, bir mikrofon, bir sen.
Evet. Okan'ın çektiği videoları beğeniyor musun? Nam gibi dedi. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Okan şu saçlarını bir göster oğlum ya. İnsanlar gel merak ediyor ya.
Yok abi.
İnsanlar çok merak ediyor.
Boş ver. Etsinler. Merak iyidir.
<laughs> Şu nem makinesine biraz tut da saçların uzasın lan. <laughs> Şöyle tut.
Ya istersen şey geçmiş mi? Kokusu geçmiş. İstersen bir şey okaliptüs, nane ekleyebiliriz.
Evet, okaliptüs nane varsa koyalım kral.
Var, var abi.
Kuşlarımız ne yiyorsunuz arkadaşlar?
Kral şimdi şunun yavruları yem kır da şuna eş, eşleme yap. Şu mavi spangılımızın zamanı geldi kral. Sana zahmet.
Alttakinin mi?
Evet, evet. Sol en üstte bak.
Tamam.
Sol en üstte mavi spangıl var.
Tamam.
Gördün mü?
Ben ona ben ona şimdi ayar vereceğim.
Nerede sana kardeşim? Nerede bakacağım?
Şurada abi.
Ben bu ara ha, nem, nem, nem makinemize
Abi bağlantısı
Tamam.
Kral aşağı bak.
kesildi.
Şimdi gelecek, şimdi gelecek.
Kral abi he, tamam.
Geldi geldi.
Dur kral, şimdi ondan kafa karıştı şimdi. Aynı kuş. Kral o kadar kuş var ki. Anladın mı?
Yapma, yapma.
Gel Fako gel.
Sana koca buldum gel. Ay yavrum benim be.
Geçen gün yaptığımız iş ne oldu abi?
Buna bir bak. Anan Avrupa'nı, atanı, vatanını, tuttuğun takımı ne ki lan bu?
Okan'ım onların hepsi şeyde. Okan söylemek istemiyorum videoda.
Yuvadaymış öyle değil.
<laughs> Yuvadalar yuvadalar. Hangi?
Makas yok mu?
Şunu Okan yaptı.
Makas.
Okan'ım bu senin yaptığın eş. Tuttu değil mi? Tuttu tuttu. Bir de şu ikisini yap.
Evet.
Ama yuvalıklara dokunma, gözünü seveyim.
Görüyorsun nasıl alışkın Okan. Biliyor. İlk önce yandan başlıyoruz. Yan eğirlerden. Sonra şu şekilde. Biraz daha geriden. Biraz daha geriden. Birazcık daha geriden. Şuraları da alıyoruz. Bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Tüy kesimi. En üste atıyorum.
Evet kral saniye.
Attım.
Onun şeyini alsana.
Neyini alayım?
Yuvalığını da alsana. Şey, ana şey var ya. Yavru koruma kabı var ya.
Ha, evet.
Okan'ım orayı çeksene. Eşi uzaklar. İlk defa yan yana attık onları. Bakalım ne olacaklar. Uzaktan al bakalım kaydı.
Okan'ım gece yatarım diyorsan abi bunu vereyim sana.
Ne o?
Yavru saklama kabı. Sen de yavrusun ya ondan dedim. Kes makası. Nasıl ama gördün değil mi? Abin inceyi sana verdi. Yavru gibi oldun oğlum şu saçlarınla beraber.
Aha, aha. Kral izle, izle, izle. Daha yeni ettim.
Evet şimdi attık. Canlı yayından naklen. Evet dişi. Hadi diyor. Erkek bir dur yeni geldik diyor. Devir çok değişti arkadaş.
Kuşun hazır olmasını bilmek lazım. Hazır olduğunu anlamak lazım arkadaşlar.
Devir çok değişti. Eskiden kızlar böyle miydi? He? Eskiden böyle miydi? Senin zamanında böyle miydi kral? <laughs> Bak işte bak bak.
Hazır ol.
Okan'ın Okan'ın zamanı gençleri böyle işte.
Kuşun hazır olduğunu anlamak lazım arkadaşlar.
Ama yalnız şu anda
Olsun, fark etmez Okan. Onlar daha hiç nefes almadan gider onlar.
Onlar günde en az üç dört kere tamam mı? Buldu. Hassas noktayı buldu Okan. Hassas noktayı buldu. Nokta atışı. Tık tık bitti. Bak hayvan on beş saniye yanlış yere çalıştı. beş saniye doğru yere çalıştı.
Gel, gel. Okan'ım gel.
Halletti.
Yavruları çeksen kardeşim.
Halletti.
Onlar şu an aralıksız devam edecekler. Ön hazırlık arkadaşlar. Kuşların hazır olduğunu hazır zaman, doğru zamanda atmak önemli. Değil mi? Değil mi kral?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani sonuç için, ortam için, üretim için.
Yapmak için yapmayacağım. Yani atmak için atmayacağım.
Tabii tabii tabii. E, yormayacaksın hayvanları.
Evet.
Onların ikisi de hazırdı zaten. İlk defa attık ha yan yana da, değil mi?
Tabii.
Hatta mavi spangalın ilk, ilk yani daha ilk daha yaptı.
Ama o gösterdim şeyi çok güzel. Hayvanın cinsi çok güzel.
Değil mi? Evet evet şey yaptı. Okan'ım onu biraz annesi babası çok beslemedi ama ona rağmen o hayvan gibi bir dişi. O benim duvarımdaki sıfır sıfır bir var ya, gri'nin. Onun bir sonraki kuluçkadan kardeşi bu da. Bu tam kendini tamamlayınca atarız bir daha.
Şu da tam Tosun Paşa gibi oldu ha. Mis gibi oldu yani.
Ee, yalnız şu dişiyle buna nasıl bir erkek koyacağız ya? Bu ne ya? Kurban oğlum daha yeni yeme düştü.
Evet, o ona büyük ihtimal ona büyük ihtimal kartal gibi bir şey lazım kral.
Daha bugün ayırdım ya. Bu nasıl bir şey oğlum? Ha Okan çek buradan çek. Dur, dur bakayım kızım.
Sağdan çek, soldan çek.
Okan'ım geriden çek birazcık da ekrana sığsın.
Okan hayvanın kafasını çekme oğlum sadece.
<laughs> Bugün, bugün yem ayırdım.
Sadece senin kafanı çekmemiz gerekiyor şu an. <laughs> Yani hayvanın hayvanın kafasını çek. Senin saç da bu renk mi olacak ustam? Tam tam gri bu renk mi olacak?
Silver Texas olacak abi.
<laughs> Okan sen şu anda painted ustam. Şu anda painted.
Bak babası da şurada Okan, hemen babasına kaydırsana.
Ya bu sağa sola dönmüyor lan.
Ne?
Bu ne lan bu ne?
Bu şey oldu.
Okan sen nereyi çekiyorsun oğlum? Kendini çekiyorsun ya.
Bunu avrayı çekiyor.
<laughs>
Okan'ım bunun babası da hemen şurada. Üstteki duruyor bak üstteki.
Ne?
Opal böyle üstteki. Resistin yanındaki. Kral bak gel. Gel kardeşim. Bak kokla kokla kokla.
Evet.
Nasıl?
Evet. Çok iyi. Çok iyi.
Aynı senin evindeki gibi değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Evdeki evdeki huzur, evdeki mutluluk aynı kümesimizde arkadaşlar. Yani.
Neydi abi onun adı?
Hangisi?
Buyurun.
Bu mu? Nemlendirici oğlum. He.
Geçen gün başka bir şey diyordun ya.
He, Euro. Euro.
Kral, kral.
<laughs> Bunun ismi Euro. Evet. Her yerden Texas çıkıyor, fışkırıyor. Dumanların altında çekme oğlum hayvanları. Güzel çek. Çekiyor mu?
Kral ne güzel işte sırlar dünyasından çıkıyorlar gibi oluyor.
<laughs> Evet. Bunlar hala fanfini finfon. Tabii devam.
Tamam devam onlar ya onlar da.
Fanfini finfon.
Okan'ım nasıl? Daha küçük. Bence olacak bu da.
Dişi mi? Bakalım.
Dişi kral bu.
Erkek.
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 Dolu.
Erkek. Yok dişi bence.
Bangile.
Güzel. Spanveleyi. Okan'ım.
Evet.
Şu saçı göster.
Yok abi gerek.
Şu saçı göster.
Diğer videoyu da sildim zaten abi.
Okan saçı gösterirsen maaşın asgari ücret kadar zam yapacak.
<laughs>
Kral bu kırmaya başlamış mı ya?
He?
Önce ver abi.
O bozulmamış değil mi o?
Kelleye de boyadım.
Bu boş.
Sıkıntı yok.
Onlar boş, bir tane dolu.
Bu dolu.
Bir o bir dolu.
Ha, bir tane dolu var aynen.
O bir dolu.
He.
Bir dolu da kaydırakla burayla değiştirmek mi?
Yani öyle diyorsan yapabiliriz yani.
Değiştirmek.
Senden korkamıyorum ben hala. Kusura bakma. Arkadaşlar ben bunu hızlı yapıyorum ama siz hızlı yapmak zorunda değilsiniz.
Dikkatli yapın.
İnşallah hayırlı olur, güzel olur.
Hı hı.
Ne diyelim?
Kral alttaki de tıraş etsene şu spangle'ı ya.
Şunu mu?
Ha, onlar uçmaya başladı yine. Yumurtladılar da. Sana zahmet.
Gel Fako gel.
Onların yumurtalarını, onlara baktırmayacağım.
Artık. Oğlum adamı aldım. Adam geri girdi lan içeri kendiliğinden. Usta. Ustam eyvah diyecek. Bak. Elleşme. Öyle. Kanadını almadan. İnsanların ayakları ne kadar önemliyse bir kuşun kanatları aynı önemli.
Arkadaşlar koskoca Karadeniz üretim. Koskoca Karadeniz'de iki yüz elli gram breeding tohumu vermiş bize ya. Böyle bir şey yok ya. Okan'ım çek şunu ya. Kim vermiş abi? Utku abi. Eli çok bugün çok bol kardeşim. iki yüz elli gram. Bugün iyi tarafından kalkmış.
Ya kral sen <laughs> sen Umre'ye gideceksin.
Hep senin saçlarına odaklanacak değiliz oğlum.
Buralarda bayraklamasın diye.
Yapma, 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 yapma.
<laughs> Kolpaçino'da vardı ya. U Umre şeyi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Mor ne olmuş ya. Çok hoşuma gitti ya. Kobalt. Daha da patlamaya devam edecek yani. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda <laughs> bulutlardayım.
Ama sakalları çok şey gidiyor biliyor musun?
Çok güzel, evet.
Hmm.
D L tarzı. Çapraz iniyor.
Ben buna şey ya. Alt vasıf ama pardon ince.
<laughs> O mu lan?
He ince. Pardon yerli. <laughs> Şeyden tuttuk. Avustralya'dan tuttuk.
<laughs> Arabanın üstüne kondu. Biz de aldık, acıdık.
Arkadaşlar şunların bir biraz çekelim. Ne diyorsunuz?
Evet. Videomuzu kapatalım mı kral?
Kral sen bilirsin. Olur.
Daha göstereceğimiz bir şey var mı?
Abi Utku abinin yemi mi o?
E, iki yüz elli gram verdiği için az koyuyorum ben.
iki yüz elli gram.
Verselelaga breeding.
Breeding ama kardeş bu bir, bir, bir ringde kalır, ringe gelmez.
Kızıştırıcı kondisyon tohum karışımı. <laughs>
O kadar. O kadar ya.
Satın almak için karadeniz pet nokta com'a tüm orijinal Rönfreit, Versele-Laga, Kuiko, Natural King, Katzo, bunların hepsinin Tokat il bölge bayisiyiz.
Herkese hayırlı seneler diliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hayırlı.
Ve hep iyi şeyler söyledik. Kötü bir şey de kargolarımız arkadaşlar maalesef ki zam geliyor. Ama ve lakin <laughs> ama ve lakin yine de elimizden geleni yaptık.
Yalan.
Ee, ilk etapta e, bin beş yüze yüz elli olarak düşündük. Yani bin beş yüz lira üzeri ücretsiz kargo, yüz elli lirada e, kargo ücreti diye. Ama onu e, şöyle yapacağız. bin iki yüz elli lira üzeri ücretsiz kargo, yüz yirmi beş lirada kargo ücreti olmuş olacak. Bilginiz olsun. Ee, ortalama on sekiz lirayla yirmi sekiz lira arasında Karadeniz Pet sizlere kargo desteğinde bulunmuş olacak. Yani normalde daha pahalı ama aldığınız siparişlerde sizlere kargonun bir kısmını da biz ödüyor olacağız.
Bitmesin diye milim milim yiyor.
<laughs> Kendimizden kısıyoruz, sizden kısmıyoruz. <laughs> Evet, hepinize iyi yıllar.
Yok yok.
Bir gün hepinizi <laughs>
Her gün birimizi.
her gün birinizi kucak dolusu sevgilerle selamlıyorum.
Bir.
Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.